EssBiyosidal Haşere Kontrol Merkezi sunar. Aziz vatanımıza göz dikmiş Haçlı işgalcilerine karşı çetin milli mücadele vererek Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni kuran Gazi Mustafa Kemal Atatürk, yirmi dokuz Ekim bin dokuz yüz yirmi üçte Cumhuriyeti ilan etmiş, böylece saltanatvari anlayışla yasama, yürütme ve yargı erklerinin tek elden idare edilmesini sonlandırmıştır. O tüm yönetim tarzlarının millete ait bir yönetim biçimi olması gerektiğini dünyaya ilan etmiştir. Artık hakimiyet kayıtsız şartsız büyük Türk milletinindir. Cumhuriyet, halkın iradesinin meclise yansıdığı, egemenliğin kayıtsız şartsız millete ait olduğu sistemin adıdır.
Bugün Cumhuriyetimizin onuncu yılını doldurduğu en büyük bayramdır. Kutlu olsun.
yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramımız tüm milletimize kutlu olsun.